En sevdiğim oyun. Çok istiyordum zaten bu oyun oynamak için. O yazılarını da yazıyor.
Minelciğim, ne yapıyorsun anneciğim?
Tabletimden oyun oynuyorum anne.
Ama ben sana odanı toplamanı söylemiştim.
Anne lütfen tabletimle oynayayım.
Anneciğim önce odanı topla, ondan sonra oynayabilirsin.
Hayır.
Evet, tabletini almam gerekiyor.
Hayır. Hayır.
Hayır, o tableti alacağım.
Hayır.
Verir misin tableti? Hayır.
Aa, hayır.
Kalemi de ver. Kalemi de ver. Bu odan toplanmadan tabletini almıyorsun.
Anne.
Tamam mı? 5 dakika sonra kontrole geleceğim.
Allah. <laughs> Oy. Annemden gizlice aldım.
Minel, bu odanın hali ne? Ben sana demedim mi geleceğim topla sen de?
Toplamayacağım işte o canıma değsin.
Ne demek toplamayacağım?
Toplamayacağım.
Ama odanı toplamak senin görevin.
Sen topla çok beğeniyorsan.
Ben neden senin odanı toplayayım? Sen dağıtıyorsun.
Ama sen topla, sen dağıt, sen dağıttın o canıma değsin. Oho.
Ben mi dağıttım? Bu çantalarla, bu bebeklerle ben mi oynadım?
Evet sen oynadın.
Hayır, sen oynadın ve sen toplaman gerekiyor. Hemen o tableti veriyorsun.
Hani kardeşim gelmişti o oynadı.
Bu sefer tableti almayacaksın. Önce odanı toplayacaksın. Şuraya yukarı koyayım da alama.
Ya.
Hı.
Yine ne oldu? Aman.
Minel'cim ne yapıyorsun? Topluyor musun?
Evet anne.
Tamam, ben geldiğimde bitmiş olsun.
Tamam.
Minel.
Ne?
Gene aynısın. Hani odanı topluyordun, bir de evet anne dedin. Bu ne hal?
Sen topla çok beğeniyorsan.
Artık şu tableti veriyorsun. Hiç vermeyeceğim. Cezalısın.
Nereye koyacaksın oradan da alırım.
Senin odana koymayacağım. Bu sefer saklayacağım.
Nereye?
Bulamayacaksın.
Bulacağım.
Bulamayacaksın.
Bulacağım.
Bu tablet benim oldu. Artık odanı toplamadan almayacaksın.
Alabilirim ki. Ah bu tablet nerede ya? Heh buradaymış.
Minel, ne söyleniyordun, ne oldu?
Efendim. Tabletimi buldum anne.
Gene mi buldun tabletini?
Evet.
Seni küçük bücür seni. Geliyorum şimdi yanına.
Gel. Bir şey yapamazsın ki.
Nasıl yapamazsın? Odanı topladın mı?
Topladım.
Gidip bakacağım şimdi. Bir de topladım diyor. Şu odanın haline bak. Minel, göreceksin sen şimdi, geliyorum.
Tamam.
Hani toplamıştın Minel? Odan hala aynı halde duruyor.
Topladım. Görünmez.
Ne görünmez?
Topladım.
Dağınıklıkların mı görünmüyor? Nasıl topladın? Bütün çantaların, bebeklerin hala aynı yerdeler.
Görünmez anne, anlamıyorsun.
E ben görüyorum. Herkes görebilir demek ki. Sen mi görmüyorsun bir tek?
Evet. Ben topladım.
Kim dağıttı bir daha odana girip?
Sen.
Ben dağıttım. Bir de suçlu ben oldum.
Evet. Yazdım onu.
Hem dağıttı dağıttı, bir de suçu bana attı. Ben dağıtmışım. Odana bile girmedim. Çabuk odanı toplar mısın?
Toplamayacağım.
Çabuk odanı toplayacaksın.
Toplamayacağım.
Çabuk odanı toplayacaksın dedim.
Evet tamam be. Topluyorum. Evet sıkıldım be. Sürekli oda topla oda topla. Yeter. Sıkılıyorum be. Yeter.
Söylenmeden topla artık.
Sen söyle benden.
Yeter.
Yeter.
Sürekli oda toplamıyorsun.
Ev sürekli oda toplamıyorum kendim.
Bir de hala söyleniyor.
Ya hala söyleniyor.
Taklitimi yapma kız. Odanı topla.
Taklidimi yapma kız.
Çabuk odanı topla.
Çabuk odanı topla.
Yoksa bir gün boyunca tabletini alamayacaksın, cezalı kalacaksın.
Yoksa bir gün boyunca tabletini yapamayacaksın. Ceza mı kalacaksın?
Ve hala taklitimi yapıyor. Oyalanacağına, konuşacağına, bana cevap yetiştireceğine odanı topla.
Oyalanacağına, konuşacağına, odanı topla.
Bak ne güzel topladın. Ya demek ki isteyince oluyormuş Minel Hanım.
Ya.
Hadi bebeklerini de kaldır. Çabuk çabuk çabuk.
Hadi bebeklerini de kaldır.
Çabuk. Hadi bakayım.
Çabuk çabuk. Hadi bakayım.
Bak hala taklitimi yapıyor.
Bak hala taklitimi yapıyor.
Minel.
Minel.
Artık kızıyorum ama.
Artık kızıyorum ama.
Cevap veriyor bir de ya.
Cevap veriyor bir de ya.
Şimdi tabletini versem mi acaba, vermesem mi?
Tabletini versem mi acaba, vermesem mi acaba?
Topladın mı? Bitti mi?
Topladım be.
Aferin. Teşekkür ederim. Tabletini alabilirsin.
Ah tabletim. Canım tabletim.
Yavaş yavaş.
Dubleks oynayacağım.
Bak bak bak. Nasıl da sevindi, mutlu oldu. Aldın mı tabletine, kavuştun mu?
Kavuştum, dubleks oynayacağım.
Oyna. Minel'cim ben odaya geçiyorum anneciğim.
Tamam, görüşürüz anne.